BoomBeach Sever YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün ada temizliği yapacağız. Yine bayağı bir köy gelmiş bize, bu adaları alacağız arkadaşlar. Elmasımızı alalım. Şimdi ben birkaç tane güç tozu basacağım. Ardından paramızı biriktirip tankı ya da sağlıkçıyı yükseltmeye vereceğiz arkadaşlar. Timimize de katılmak isteyen arkadaşlar buyursun gelsinler. Henüz hala boş yerimiz var. Operasyona katılmak zorunludur arkadaşlar, bilginize. Şimdi biz bir şaheserimize, buradaki şaheserlerimize birer tane toz basalım. Çünkü bir şey yapacağız. Ada temizliği yapacağız. Lazım olacak. Bu kadar toz yeterli arkadaşlar. Biraz karmaşık gözüküyor. Bunun nedenini yine birkaç video önce açıkladım. Bu heykeller neden ortalıklarda diye. Arkadaşlar bunların arkasına mayın saklıyorum. O yüzden böyle ortalıklarda bu heykeller. Cephanelikten bir kontrol edelim. Meşalemizin şu anda değerlerini görüyoruz. 106.000 canı var. Yaklaşık da 2200-2300 civarı bir hasar vuruyor saniyede. Baharatımız geldi. Güzel bir altın geldi. Güzel. Devam edelim. Soldan mı devam edelim bu sefer? Grey Wolf diye bir ada. Evet, gök kalkanımız var. Şokatar 2 var. Mavi heykelimiz yok arkadaşlar. Bu güzel bir gelişme.
I thought we loved each other. I just wanna was light. So please just pull away. I can't look you in the face. I don't wanna have to lie. I wanted this love to survive. Now when I look in your heart, I feel paralyzed.
Mido, Mido, Mido. Bakalım bu Mido'ya da saldırımızı yapalım. Arkadaşlar bunda da mavi heykel yok. Direkt saldırımızı başlatalım.
Abone olursak çok güzel olur. Beğeni atarsak da video ön planlara çıkar. Evet, istihbaratımız çıktı. Pek fazla bir altın çıkmadı. 277.000. 943 kupadayız. Siren Eagle. Buradan da istihbarat geldi. 336.000 altın geldi. Şu anda Doktor T de geldi. Tam video çekerken denk geliyor biliyorsunuz arkadaşlar. 90 tane istihbaratımız oldu. Evet, saldırılara devam edelim. Kaç tane adamımız kaldı acaba? Şunu bir alalım. Bunu da bir alalım. Evet. 900. Arkadaşlar, size ben Mega Yengeç'in haberini verdim mi vermedim mi? YouTube'da bu kanalda videosunu çektim. Mega Yengeç geliyor dedim ve Mega Yengeç'in geldiği şu anda gözünüzün önünde videonun içinde gözüküyor. Arkadaşlar işte bu yüzden abonelik istiyorum. Abonelik. Abonelik tamamen ücretsiz. Abone ol butonuna basacaksınız. Başka hiçbir şey yapmayacaksınız. Oo, buranın altını kaynağı çok güzel. Saldıramadık. <laughs> Çok kötü ya.
Şu aşağıdaki adayı alalım. Saldıramadık ya. Adam çevrim içi çıktı. Aa, havan toplarına bakın arkadaşlar. Kaç seviye bunlar? <laughs> 4 seviye. <laughs> Ya havan topu kadar gereksiz bir silah harbiden yok. Bunu söyleyeyim. Şimdi biz yine şok atarları aldıktan sonra arka tarafa geçeceğiz. Sessizliğe. Evet, yine istihbarat. İstihbaratsız hiç denk gelmedi değil mi? 948 kupadayız. Burada bir adamız var. 950 yapar. Burada bir tane var. 952 yapar. Yavaş yavaş 1000'e doğru tırmanıyoruz. Saldıra bastım. Bu nasıl bir ada düzeni arkadaşlar? Oo, mavi heykellerimiz nerede? Evet, buradalar. Tozlu haldeler. %30, %64, %94 can, %74 hasar var. İlginç. Garipsiyorum bazen arkadaşlar. Şu an 950 madalyadayız. Bakalım bir sıralamaya şöyle bir bakalım. Türkiye sıralaması 3578. Şu an 9 milyon paramız var. Tankları bir yükseltmeye verelim. 19. seviye olacaklar. Tanesinde 50 ve 540 canı artacakmış. Tankı bastım arkadaşlar. Ve şu ada çevrim içi ise inşallah değildir. Ah be. Saldıracaktık. Saldıramadık. Neyse, Doktor T'yi bir alalım.
Da gelmedi. Evet, dördüncü aşamaya geldik. Bak şu ada, aha çevrim dışı olmuş. Hadi bakalım. İki tane şok atar, iki tane şok bum topları falan filan. Ay ay ay. Bakın burası güzel bir ada.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move.
963 kupa istihbaratımız geldi. 603.000 altın geldi. Evet.
You can make me move. Can make me. You can make me move. Can make me so alive. Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. Can make me move. You can make me move.
Can make me. Can make me move. You can make me move. Can make me.
Aa, sis atmasaydım keşke. Patlayacak zannettim, patlamadı. <laughs> Neyse bakalım. Evet arkadaşlar, 7. aşamayı da aldık. Bu videomuz böyle olsun. İstek videolarınızı yazın bakalım. Sizlerden ricam abone olmanız. Ada temizliğimizi yaptık. Herhangi bir ada kalmadı. Kristalimizi aldık. Timimize katılmak isteyenler buyursun, timimize katılsın. Burada tim kodumuz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.